Cumhuriyet Halk Partisi genel başkanlarının hiç zenginleştiğini göremezsiniz. Bugüne kadar Mustafa Kemal Atatürk'ten bugüne kadar gelen bütün C H P genel başkanlarına bakın. Hiçbirisinin, hepsi siyasettedir. Hepsi çok önemli görevler yapmışlardır. Başbakanlık yapan da vardır, bakanlık yapan da vardır. Ama hiçbirisinin zenginleştiğini göremezsiniz. Tam tersine hepimiz topluma hizmet etmeyi temel şiar edinmiştir, edinmişizdir. Temel ilke edinmişizdir. Dolayısıyla topluma hizmet etmek kadar değerli bir şey yoktur. Ama bizim bir kusurumuz var. Onu da açık yüreklilikle ifade edelim. Biz bunları geniş kitlelere aktaramadık. Yeteri kadar söyleyemedik. Yeteri kadar vatandaşın kapısını çalamadık. Kendi derdimizi anlatmak değil, onun derdini yeteri kadar dinleme, dinlemedik. Onun sorunlarını nasıl çözeceğimizi onlara yeteri kadar anlatamadık. Dolayısıyla bizim böyle tarihi bir görevimiz var. Çalınmadık kapıyı çalmak zorundayız. Derdi olan insanın derdini dinlemek zorundayız. Onun derdine ürettiğimiz çözümleri ona aktarmak zorundayız.